Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumuşacık patatesli çörekler hazırlayacağız. Öncelikle derin bir kapımızın içerisine ılık sütümüzü ekliyoruz. Şekerimizi ekliyorum. Bir paket kuru maya ekliyorum. Şayet elinizde varsa yarım paket yaş maya da olur. İkisi de olur arkadaşlar. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Yaklaşık 10 dakika ön mayamızın aktifleşmesi için 10 dakika bekletiyorum. 10 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi mayamız köpük köpük oldu. Bu kıvam olana kadar bekletiyoruz. Bu işlemi hamurumuzun daha güzel kabarması ve yumuşacık olması için ön maya çok önemli arkadaşlar. Şöyle bir karıştırdıktan sonra suyumu ekliyorum. Suyum da ılık olacak arkadaşlar. Ne sıcak ne soğuk, ılık olacak. 2 bardak suyumu ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Çok az malzemeyle çok bereketli bir tarif oluyor. Daha önce denemediyseniz yapmanızı öneriyorum. Unumu ekliyorum. Unumu her zaman olduğu gibi kontrollü şekilde ekliyorum. Un miktarı değişkenlik gösterebilir. Unumuzu kontrollü şekilde ekleyelim. Önce hamurum iyice katılaşana kadar telimle çırpıyorum. Tuzumu ekliyorum bu arada. Çırpıcı yardımıyla şöyle bir karıştırdıktan sonra artık çırpıcımı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuz özleşene kadar yoğurmayı bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda elim hamurla bütünleşti. Elim hamuru bırakana kadar, daha doğrusu hamur elimi bırakana kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Tezgahıma alıyorum hamurumu daha güzel yoğurmak için. Ara ara un takviyesi yapacağım arkadaşlar. Hamurumun kıvamına göre un takviyesi yapacağım. Gördüğünüz gibi çekiştirerek yaklaşık 5-6 dakika yoğuruyorum. Yavaş yavaş artık hamur elimi bırakmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi tamamen bırakana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Burayı özellikle çektim, görmenizi istedim arkadaşlar. Asla elimi yıkamıyorum. Hamur elimi tamamen bırakana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum.
Evet, artık hamur elimi bıraktı. Gördüğünüz gibi şöyle 1-2 dakikada yoğurduktan sonra kabıma alacağım. Tam istediğim gibi bir hamur elde ettim. Yumuşacık, pürüzsüz bir şekilde özleşene kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı böyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olana kadar kesinlikle yoğurmayı bırakmayın. Artık kabımın üzerine streç filmle kapatıp mayalanması için kenara alacağım. Bu arada kalan unumu da gösteriyorum arkadaşlar. Ben 5,5 su bardağı un kullandım. Söylemiş olduğum gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. Kontrollü şekilde ekleyelim. Streç filmle kabımın üzerini güzelce hava almayacak şekilde kapatıyorum. Bu işleme dikkat edin. Eğer elinizde streç film yoksa bir kapakla da kapatabilirsiniz. Ve üzerini temiz bir örtüyle kapatın ki hiçbir yerinden hava almasın. Ben bu şekilde mayalandırdım. Yaklaşık 40 dakikanın sonunda hemen mayalandı. Mayalanma süreci de odamızın ısısına göre değişebilir. Yaklaşık 45 ve 1 saat arasında mayalanma süreci oluyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık hamurlar oldu. O kadar güzel hamurum oldu ki pamuk gibi oldu arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi yoğurma kısmı çok önemli. Artık hamurumu tezgaha alıyorum. Çok hafif un serptim. Hamurumuzu şekillendireceğim. Bu şekilde birkaç dakika şöyle toparlıyorum. Buraları hızlandırarak görmeniz için hiçbir şekilde kesme yapmadım. Ve hamurumu portakal büyüklüğünde kesiyorum. Bütün bezelerimin eşit olacak şekilde ayarlıyorum. Daha küçük ya da daha büyük isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde portakal büyüklüğünde 9 beze elde ettim. Siz daha küçük yapmak isterseniz daha çok da bezeler elde edebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Hamurlarımı yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bu şekilde bütün hamurlarımı hazırlayacağım. Bu arada arkadaşlar henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Bütün bezelerim hazır. Ben iç malzemeyi de göstereceğim size. Önceden haşlamış olduğum patateslerimi içerisine tuzunu ekliyorum. Malzeme miktarlarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Yağımın içerisine kavurduğum salçamı ekliyorum. Salçayı kavurun arkadaşlar. Çiğden koymayın. Birazcık kavurun, kokusu çıkana kadar daha lezzetli oluyor. Bir patates ezici yardımıyla ezeceğim. Fakat benim kabım biraz küçük olduğu için daha büyük kaba ekliyorum. Orada ezme işlemini yapacağım. Gördüğünüz gibi patatesleri eziyorum ve iç harcım hazır olmuş oluyor.
Tezgahıma çok az un serpiyorum. Oklavayla şöyle bir servis tabağına yakın büyüklüğünde bir hamur açıyorum. İçerisine patates harcımı ve üstüne rendelemiş olduğum peynirden bir parça koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi açma işlemine devam ediyorum. Pasta büyüklüğü, yani şöyle pasta tabağı büyüklüğünde olacak şekilde bütün çöreklerimi hazırlıyorum. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz arkadaşlar. Oklava ya da merdane olmadan o kadar güzel oldu ki hamurumuz elimizde bile birkaç dakika içinde hemen hazır oluyor. Hatta o şekilde de şu anda gösteriyorum. Oklava kullanmadan elimle açıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde un serpmiş olduğum tepsime diziyorum. Un serpmeyi unutmayın ki çörek hamurlarımız tepsimize yapışmasın. Evet, son bir kere daha gösteriyorum. Bu şekilde bütün çöreklerimi hazırlıyorum. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi öneriyorum. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Evet, tavamı ocağıma aldım. Tavam ocağımın büyük gözünde, kısa yakın ateşte arkadaşlar. Çok yüksek ateşte olmasın. Ara ara çevirerek çöreklerim pişene kadar bu şekilde, altı üstü nar gibi kızarana kadar bu şekilde pişiriyorum. Dakikalar içinde oluyor, başından ayrılmayın. Kısa yakın bir ateş olacak arkadaşlar. Yüksek ateşte yapmıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bütün çöreklerim hazır. Bakar mısınız? Görünümü, lezzeti o kadar güzel oldu ki aile bireylerinizin, misafirlerinizin severek tüketeceği harika bir lezzet, harika bir tarif oldu. Hemen içini de göstermek isterim. Bakar mısınız? Bol malzemeleri, harika, yumuşacık çörekler oldu. Bizim evde yaptığım zaman hemen tükettiğimiz bir tarif. Size gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun diyorum şimdiden. Bana teşekkür edeceğinize eminim arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlar kısmına da görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.